Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde masa tenisini nasıl oynuyorum ve aletlerini nasıl buldum ve en düşük maliyetli masa tenisi oynamak arkadaşlar. Bu videomuzun karşılığı bu arkadaşlar. En düşük maliyetli masa tenisi oynamak arkadaşlar. Dediğiniz gibi masa tenisi raketleri yüz elli iki yüz liradan başlıyor. Fakat ben on beş liraya ya da yirmi liraya masa tenisini hallettim arkadaşlar. Şimdi o videomuz geliyor. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, odaya doğru gidiyorum. Şu an burada dediğim gördüğünüz gibi arkadaşlar masa tenisi raketi var arkadaşlar, dediğim gibi şu anda, veya top da var arkadaşlar. Topu da şuraya kaçmış zaten. Arkadaşlar en düşük maliyetli masa tenisi nasıl bulunur veya nasıl incelenir bunu da söyleyeceğim. Şu anda masa tenisinin incelemesini yapıyoruz. Arkadaşlar masa tenisini nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle bunu bahsediyorum. Ben bunların ikisini on beş liraya aldım fakat gördüğünüz gibi şu soyutlardan dolayı arkadaşlar kötü oldu. Bunu da söyleyelim. Burada bir tane daha var zaten. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Kötü oldu bundan dolayı. Peki arkadaşlar topu nasıl halledersiniz? Top bir lira, en fazla bir buçuk liradır arkadaşlar. En fazla elli kuruş. Fakat en orta fiyatı bir lira, bunu da söyleyelim. bir lira yani. Bakın bir lira. Arkadaşlar raketi nasıl buluruz onu göstereceğim. Raket arkadaşlar en kolay şekilde bulunur. Karton elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Hatta onun yapında yakında videosu geliyor, onu söyleyelim. Bu önceden çektik zaten videoyu. Arkadaşlar kartonu ele alıyorsunuz veya ikiye bölüyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Detaylı olarak o videoda anlatırım zaten. Dediğim gibi kartondan yaparak daha az maliyetli bir masa tenisi yapabilirsiniz. Yani şu an size gelecek bir lira iki lira en fazla olur. Peki geldik file işine arkadaşlar. File işini nasıl hallediyorum bunu da söyleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar file işini en kolay şekilde halletmek nasıl? Gördüğünüz gibi şu anda masada file yok fakat önemli bir nokta o file olması. Yoksa file olmazsa masa tenisi oynasanız bile sarar ama fakat bu kötü bir oynayış olur, bunu da söyleyelim. Peki arkadaşlar fileyi nasıl halledeceğiz? Bakalım. Evet arkadaşlar geldim. Fileyi en kolay halletme yolu arkadaşlar iki üç tane pet bardak almak. Bunu da söyleyeyim. iki üç tane pet bardak alırsanız arkadaşlar en kolay şekilde fileyi yapabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar şu şekilde diziyorsunuz veya bu bardak olarak diziyorsunuz, görüyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde dizdik. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Dizdikten sonra üç dört bardak daha koyabilirsiniz. Fakat benim en güzel karşılığım iki üç bardakla bitirmek. Arkadaşlar tek oynamanız lazım. Tek oynayabilirsiniz. Nasıl oynayabilirsiniz? Masaya benim gibi gördüğünüz gibi duvara yerleştirirseniz en kolay şekilde bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. En kolay şekilde bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani masa tenisinin en kolay şekilde oynamak ve düşük maliyetli oynamak videomuzda da olduğu için bunun konseptlerini anlatıyorum. Peki raketi nasıl yapacağız? Raketi ilerleyen videolarda görebilirsiniz. Fakat nasıl göreceğiz biliyor musunuz? yirmi like atarsanız arkadaşlar masa tenisi raketini bedavaya yapmak videosu gelecek arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Bakın. Görüyor musunuz? Bunu düşük maliyette aldığım için soyuldu fakat siz kendiniz yaparak soyulma yok arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Yapacağımız masa tenisi raketi kartondan yaya kayıt ka, kayıt ne ya?
Kağıttan yapacağız arkadaşlar, bunu söyleyelim. Dediğim gibi bununla yapabilirsiniz serinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Bununla yaptığınız arkadaşlar. Sonuna geçelim videonun. Evet arkadaşlar, bu videomuzda masa tenisini düşük, düşük maliyetli yaptığımızı anlattım. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer masa tenisini oynamak veya antrenman yapmak istiyorsanız bu aletleri yirmi liraya alabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yorum yazarsanız o sitenin de linkini atarım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, yirmi liraya aldım. Ne yirmi lirası ya, on beş liraya aldım o iki, iki, iki raket arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Evde güzel bir şekilde antrenmanınızı yapabilirsiniz. Fakat ben para vermek istemiyorum. Kartondan yapacağım. Kağıttan yapmak istiyorsanız, eğer o videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya tam tamına yirmi like atacaksınız arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. yirmi like atıp beş yorum gelirse, on yorum da gelirse yorum boş ver. Yorum atarsanız size kalmış. Yani arkadaşlar yirmi like gelirse o videonun tamamını on dakikalık on beş dakikalık size izleteceğim. Bakın söz veriyorum. Nasıl yapılır en ince detayına kadar söyleyeceğim. Tek yapmanız gereken iyi bir görüntülenme almamız. Eğer yüz görüntülenmeye ve yirmi like geçerse arkadaşlar serinin devamı gelecek. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Enes, saygılar.